Lovilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber bir soru cevap videosu çekeceğiz. Bilin bakalım kimle?
Tabii ki de ben. Uhu.
Huhu.
Bugün sizlerden gelen e, soruları yanıtlayacağız. Bizim hakkımızda merak ettiğiniz sorular.
Evet.
O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım. Huhu.
Evet, öncelikle bir arkadaşımız Burcun ne diye yazmış.
Hı hı. Evet, benim burcum Kova arkadaşlar.
Benimki de Oğlak. Hangi ayda doğdun?
Evet.
Ocak.
Ben de Ocak.
Ondan sonra arkadaşın ismi, senin ismin.
Benim ismim Melek.
Ya ben ismimi vermek istemiyorum burada.
Tamam.
Ee, ondan sonra devam edelim. En sevdiğimiz e, grup.
Benim tabii ki de Twice.
Ya arkadaşlar aslında benim K-pop'la çok alakam yok. Ee, hatta bana Melek öğretmişti. Yani ben daha çok böyle derslere odaklı olduğum için hani diğer taraflara çok ilgilenmiyorum. O yüzden e, bana işte Melek öğretmişti böyle bir şeyin varlığından.
Evet.
Ee, bu soruyu da ben nasıl yanıtlasam e, Twice ve e, Blackpink olarak yanıtlayabilirim.
Tamam.
Hani bütün şarkılarını ezbere bilmiyorum ama sevdiğim birkaç şarkıyı tabii ki de dinliyorum.
Evet.
Devam edelim. Blackpink biasınız.
Bir Benim Lisa.
Benim Jennie'm. Evet, devam edelim.
Evet.
Twice biasınız.
Benim tabii ki de Nayeon aşkım, her şeyim, bebeğim.
Benimki Sana. Kaç kardeşsiniz?
Evet. Benim bir ablam var. Yani ablamla ben iki kardeş oluyoruz.
Ben, biz de iki kardeşiz. Benim de benden beş yaş küçük bir kardeşim var.
Evet.
Kız.
Sıradaki sorumuz.
Ee, kaçıncı sınıfsınız? Ee, sekizinci sınıfı bitirdik.
Evet, dokuza geçtik.
Aynen. Lise bire geçtik. Devam edelim. En sevdiğiniz renk?
Benim en sevdiğim renk mavi ve beyaz.
Benim en sevdiğim renk sarı. Devam edelim. En sevdiğimiz yemek.
Benim sürekli değişiyor ama sarma ve döner diyeceğim ben buna ya.
Ee, ben de yaprak sarması mantıya bayılırım.
Of, aşktır.
En sevdiğim yemekler.
Gerçekten.
Sonra devam edelim. Kaç yaşındasınız?
Hı hı.
Ben on beş yaşındayım.
Evet, ben de on dört yaşındayım.
Melek benden bir yaş küçük.
Evet.
Kaç yıldır arkadaşsınız? Biz dördüncü sınıftan beri arkadaşız.
Hı hı.
Yani işte altı yedi yıldır arkadaşız.
Evet, yaklaşık.
Nasıl tanıştınız? Biz dördüncü sınıfta tanıştık arkadaşlar.
Hı hı.
Öncelikle böyle hani sanki soğukmuşuz gibi davrandık ama sonradan çok yakın arkadaş olduk.
Evet.
Ee, devam edelim. Ee, nerede yaşıyorsunuz?
Hı.
Antalya'da yaşıyoruz.
Evet, Antalya'da yaşıyoruz.
Hmm, sanırım daha önceden söylemiştin.
Ve çok sıcak.
Evet, yanıyoruz. Ee, ondan sonra devam edelim. Ee, videolarını en sevdiğiniz kanal. Tabii ki de benim Besti'min kanalı.
Ay, çok teşekkürler.
Evet, senin?
Ben kendim tabii ki de.
Tabii ki de.
I love myself baby.
<laughs> Ondan sonra enstrüman çalış çalıyor musunuz?
İngilizceye bak.
Evet, es- enstrüman çalıyoruz.
Çalıyoruz ikimiz de.
Hatta ikimiz de aynı enstrümanı çalıyoruz.
Evet.
Keman.
Evet, ikimiz de keman çalıyoruz.
Hatta daha önceden konserlere falan çıkmıştık.
Hı hı.
Çaldığımız birkaç parça, dokuzuncu Senfoni, Oyun, ondan sonra Mary'nin Kuzusu, Love Me Tender, Caddelerde Rüzgar.
Evet.
Daha birçok aklıma gelmiyor ama daha birçok şey çaldık.
Evet. Evet. Bunlar sadece bazıları.
Evet. Hangi ülke, e, herhangi bir ülkede yaşama şansı olsaydı bu hangi ülke olurdu?
Hı. Benim Amerika ama hani Amerika'nın sessiz köşeleri falan var ya, oralar.
He tamam. Ben de Almanya'da yaşamak isterdim.
Hı.
Bilmiyorum, Almanya'yı çok merak ediyorum. Bir de Almancayı çok sevdiğim için galiba olsa gerek.
Evet. Hı hı.
Neyse, devam edelim.
Evet.
Almanya'da yaşamak isterdim ben.
Sıradaki sorumuz.
Hayalinizdeki meslek.
Benim iç mimarlık.
Ben de çocuk doktoru olmak istiyorum küçüklüğümden beri.
Benim hep değişiyordu ama şu an iç mimarlık oldu, kesinleşti galiba.
Mesleğe hayranım. Tamam. Hoşlandığınız birisi var mı?
Ay benim var ayol.
Var mı?
Ay var.
Ben biliyor muyum? Tabii ki de biliyorum.
Koreli. <laughs> Evet.
<laughs> Benim aşık olduğum birisi vardı eskiden. Birbirimizden hoşlanıyorduk. Ondan sonra ama bir şey oldu ve ayrıldık. Neyse, salak geri zekalı hayvan o kişi.
<laughs>
Adını vermiyorum. En sevdiğiniz meyve?
Hmm. Benim şeftali diyeceğim ben. Şeftali aşığım ya.
Ben bütün meyveleri çok seviyorum. O yüzden karar veremem. Gerçekten bütün meyvelere aşığım.
Ben şeftaliciyim.
Tropikal meyveleri hiç sevmem.
Ha, evet.
Ee, al tabii ki de bazen e, tropikal meyveleri merak edip alıyorum hani viral olanları ama gerçekten inanılmaz kötüler.
Hı hı.
Ya kötü oluyorlar.
Evet.
Hani bazıları mesela mangoya.
Evet.
Mangoyu ben ilk başta e, beğenmemiştim ama ondan sonra beğendim.
Hı hı.
Ama benim ülkemin meyveleri gibisi olamaz. Çok kötüler.
Evet.
Tabii güzel olanları da var, kötü olanları da var. Evet, devam edelim bakalım.
Ne?
Hangi takımlısınız?
Ha. Ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Evet.
Ee, en sevdiğiniz hayvan? Eski sevgilim.
<laughs> İyiydi bu.
Evet.
Hmm, Benim köpek diyeceğim ya.
Seninki? Benim de galiba kedi. Aynen kediyi.
Kedileri de çok seviyorum ama köpekler niyeyse.
Ayrı bir tatlışlar.
Evet.
Değil mi? K-pop'u ne zaman tanıdın?
Şimdi ben iki bin on sekizin ortalarına doğru tanımaya başladım.
Hı?
Ee, iki bin on sekizde ilk e, Jennie'nin solosuyla tanıdım. Sonra işte iki bin on dokuzda Blackpink. Sonra işte iki bin yirmide Twice tanımaya başladım. Böyle oldu benim K-pop şeyim.
Ben de ilk başta hani bu e, en sevdiğiniz grup derken zaten bir küçük açıklama yapmıştım.
Evet.
Melek aracılığıyla ben tanıdım. Nasıl oldu da tanıdım ya? Ben biz dördüncü sınıftaydık.
Evet.
Ee, e, galiba aynen öyle bir ben Melek aracılığıyla dördüncü sınıfta tanıdım.
Dörtte hoca bir şey mi açmıştı? Ne olmuştu ya? Evet.
Ee, ondan sonra devam edelim. Birbirinizde en sevdiğiniz özellik.
Sevdiğimiz tabii ki de samimi ve tatlı olması.
Evet, samimiyetimiz, birbirimize olan e, saygınlığımız, bütün özellikler.
Evet. Evet yani.
Ee, en sevdiğimiz idoller.
Benim ha
Grup olarak mı söylesek yoksa en favori şeyimiz mi?
nasıl desek, ikisini de mi diyelim ya da en favori mi diyelim?
Tamam, öyle.
Benim gruptaki işte Nayeon. En sevdiğim üç tane var aslında. Nayeon, Jihyo ve Jungkook.
Ben de e, galiba benim favorim Sana olabilir. Bilmiyorum, bana çok samimi ve çok tatlı geliyor.
Evet. Uuu, yerim aşkımı.
Ondan sonra devam edelim. Ee, sevmediğiniz özellik?
Yok.
Yok.
Yok, asla yok.
Aynen. Yok. Ee, sırf hani burada belirtmek veya hani yanımızda olduğumuz için değil, gerçekten yok.
Evet, ondan değil.
Ee, ortak yönlerimiz, ortak özelliklerimiz, ortak yönlerimiz.
Hmm, nasıl diyebiliriz?
Ortak yönlerimiz ikimizin, ikimizin de e, şey, nasıl desem, saygımız.
Ha, evet.
İkimiz de çok saygılıyız. Yani kendimize göre, hani diğer çevreyi bilemem ama büyüklerimize karşı, küçüklerimize karşı, herkese karşı saygılıyızdır.
Hı hı.
Ondan sonra ders çalışmayı çok severiz.
Evet. Hı hı.
Çok çalışkanızdır. Zaten öğretmenlerin gözdesiyiz yani biz. Buradan da kendimizi övmek gibi olmasın ama böyle başka ortak yönlerimiz hepsi aslında hemen hemen aynı.
Yani evet.
Hatta biz bazen böyle tesadüf demeyelim de yarısı tesadüf, yarısı da nasıl desem gerçek gibi.
Hı hı. Evet.
Ee, sürekli her şey aynı.
E, Düşünüyoruz, şey yapıyoruz.
Aynen. Aynı oluyor ve biz kendimize şey diyoruz, ikiz.
Evet, twinleriz.
Aynen. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet. Çok teşekkürler.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay, sizi seviyoruz Lüviler. Hepinize kalp.